Sevgili arkadaşlar merhaba. İslamiyet öncesi Türk tarihinde ikinci videomuza geldi sıra. İlk Türk devletleri ve boylarından bahsedeceğiz ki ilk altılı çok önemlidir. İskitler, Asya Hunları, Avrupa Hunları, birinci Göktürk, ikinci Göktürk ve Uygurlar. Özellikle bu ilk altılı üzerinde çok duracağız. Ve ilk olarak da İskitler ya da Saka Türkleri ile başlıyoruz. İskit ismi daha çok Yunan, Saka ismi daha çok İran kaynaklarında geçmektedir. Ki ilk ve en önemli özellikleri burada. Tarihte bilinen ilk Türk boyudur. Ki Mustafa Kemal'in de araştırılmasını istediği ilk Türk boyu İskitler olarak geçer. Şimdi bu bir. İkincisi, şunu da söylemek lazım. İskitler eğer ki tarihte bilinen ilk Türk boyuysa, hatırla bir önceki videoyu, Türk kültürünün temel özelliklerini söyledik. O halde o Türk kültürünün temel özellikleri ilk kez Ekim'de görülecek İskitler'de. Yani ilk göçebe desen, göçebe yaşam kültürü kimde görülmeye başlandı desen, kim olacak cevap? İskitler. E, atı evcilleştirdi Türkler. E, ilk bilinen Türk boyu İskitler. O halde atı evcilleştiren ilk Türk boyu da kim oluyor? İskitler oluyor. Türk kültürüyle paralel düşün. Balbal dediğimiz mezar taşları ilk kimde rastlanır? İskitlerde rastlanır gibi. Böyle düşünürseniz hem daha pratik olur hem de akılda tutması daha kolaylaşır, özellikle L Y S ve K P S S tarzı sorularda. Bu arada İskitlerle ilgili bir müzik versiyonumuz da vardı. Belki izleyenleriniz olmuştur. Tarihte ilk Türkler İskit adıyla bilinirler. İskitler ilk Türkler şeklinde devam eden bir şarkı versiyonumuz da var bu konuyla ilgili. İskitler tabii ki Orta Asya'da ama oradan Karadeniz'in kuzeyi, Macaristan, İran ve Anadolu'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayılmışlardır ki göçebe yaşam etkisidir bu. Persler ve Medlerle mücadele etmişlerdir ki yöneticileri dediğimizde en iyi bildiğimiz isimlerden birisi Alp Ertunga ki Firdevsi'nin, İran'ın milli şairi Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Alp Ertunga, yıllar önce soruldu bu, Afrasyap adıyla da geçmektedir. Bunu da unutmayalım. Aynı zamanda yönetimde Tomris Hatun da geçer.
İlk kadın yönetici olarak ha Y G S formatında Alper Tunga, Tomris Hatun. Kadın erkek eşitliği vardır da diyebilirsiniz. Bunu da yorumsal olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer dikkat çekici özellikleri Amazon kadınları, savaşçı kadınlar, Amazon kadınları bu boya aittir arkadaşlar. Özellikle Yunanlardaki efsanelerde Amazon kadın savaşçıları bol miktarda geçmektedir ki Amazon, af buyurun, kelime anlamı olarak memesiz anlamına gelir. Sağ göğüslerini aldırmıştır Amazon kadınları. Çünkü yayı daha iyi gerebilmek, daha iyi atışlar yapabilmek için böyle bir operasyonda geçirmişlerdir. Bunu da söylemiş olalım. Bir diğer önemli özellikleri L Y S ve K P S S tipi sorularda banko görürsünüz. Bozkır'ın kuyumcuları olarak geçen Türkler aşağıdakilerden hangisidir? İskit Türkleri oluyor arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmayın ve günümüzdeki Yakut Türklerinin ataları da İskit Saka Türkleridir. Evet arkadaşlar, İskitlerin sorularda gelebilecek en önemli özellikleri bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.